Orta Ensar müdahale etti. Tolga. Tolga'dan Harun uzun oynadı. Hamza topu kontrol etti. Hamza tekrar Harun'a bıraktı. Harun Kaya. Ondan Tolga Ünlü'ye. Hamza'ya. Erhan'la oynadı. Harun Tolga'nın önüne doğru sağ çizgide Tolga. Tolga topu hala kendisinde bıraktı Harun'a. Harun orta yapmadı. Geriye doğru döndü. Alpay tekrar Harun. Atak tazeleyecek Karşıyaka. Tolga Erhan'a bıraktı. Erhan. Erhan Harun'a bindirme yapan Harun'un ortası. Ferdi. Mehmet'te kaldı top. Mehmet birebir de TV YouTube kanalı ve Tay dijital platformdan yayınlanıyor. Harun girdi sağdan. Harun ortası. Arkaya doğru aşan top. Onur. Onur. Çalım denedi olmadı. Geriye doğru çıkardı Alpay. Aldı şakada Tolga. Yaptı çalımını. Harun'a bıraktı. Harun çalımla girdi. Harun top oyun alanında geriye doğru çıkardı. Alpay. Alpay'ın vuruşu. Kaleci Alperen gole izin vermedi. Paslarla organize geldi Karşıyaka. Evet, pozisyon tekrar izliyoruz. Harun çalımlarla girdi. Geriye doğru çıkardı. Top Alpay'ın önünde kaldı. Alpay'ın vuruşunda köşe atışı kullanıldı. Halef topu uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Harun doldurdu. Arka direkte Ensar. Ensar topu aldı. Top hala kendisinde. Geriye doğru çıkardı. Tolga. Tolga'nın vuruşu. Erol derinlemesine oynadı. Tolga. Tolga'dan Erhan'a. Erhan top hala kendisi. Tolga'yı bıraktı. Erhan'dan Harun'a. Harun'un vuruşu top asfaltla out'a çıkıyor. Sağ çaprazdan Harun Kaya'nın şutunda Karşıyaka gole çok yaklaştı. Ancak sonuç gelmedi. İşte görüntüde Harun Kaya. İşte Erhan, Tolga tek oynadı. Harun düzeltti vuruşu. Direkt dibinden top out'a gitti. Erhan, top Erhan'da. Erhan Harun'a bıraktı. Harun Tolga'ya. Tolga'dan tekrar Erol'a verdi. Yine savunmada pas yapıyor Karşıyaka. Erol derin oynamak istiyor. Harun'a, Harun'dan Erhan'a. Erhan iki kişi arasından geçti topla. Hamza'ya. Hamza'dan tek top oynadı Erhan'a. Erhan. Erhan yaptı ortasını. Ensar Tolga'dan Harun'a. Harun yaptı ortasını. Yerden orta. Top Karşıyaka'da. Alpay'ın uzaktan hızlı çıkma çabasında Erhan'ın önüne bıraktı topu. Erhan. Erhan'dan Tolga'ya. Tolga sağ kanatta bindirme yapan Harun'a bıraktı. Harun'dan Hamza'ya. Hamza. Hamza'nın şutu savunmadan sekti. İkinci golünü attı takımının bugün. Deneyimli stoper. Harun'un pası Tolga. Şimdi Erhan. Erhan Tolga.
Tolga'nın pası. Top Harun'da kaldı. Tolga yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Harun yerden pası. Orada savunma girdi araya Turan'la. Oyun durdu. Tolga yanaştı derinlemesine Alpay'a doğru. Alpay Harun'un koşu yoluna bıraktı. Harun rakibinden sıyrıldı. Harun yaptı ortasını. Top hala kendisinde. Harun yerden çevirdi. Elle var müdahale. Elle oynama tespit edildi. Ve Karşıyaka'da oyuncu değişiklikleri olacak. 99 numaralı formasıyla erken top tekrar Afyonspor'da kaldı. Derinlemesine bir top. Tek top oynadılar Tuncay'a karşı. Harun'un müdahalesi taç. Top Harun'da. Harun oynadı Erhan'a. Erhan offside yok. Ahmet Mengi içeriye doğru çevirdi. Harun'un vuruşu out'a gidiyor top. Şimdi değişiklikler olacak. İki takımda da 9 numaralı formasıyla golü atan Cihan Akkuş oyundan çıkıyor. Dakika 82'de 19.